İşte Arçelik Aqua Power cihazımız. Halı yıkama. Bu üst kilidi önce açmamız gerekiyor. Buna bastığımızda burayı açıyor. Ondan sonra hiçbir kilidi yok zaten. Bunu bu şekilde çekiyoruz, alıyoruz burası. Burası temiz su haznesi. Temiz suyu buraya dolduruyoruz. Şu şekilde bir parça. Bu ön kısımda burada filtresi var. Bu siyah şeyin olduğu alan kirli su haznesi. Bu içinde durması gerekiyor bu şekilde. O kirli suyla beraber yükseliyor, onunla beraber. Şamandıra görevi görüyor sanırım. Buradaki bu filtreleri de aynı bu şekilde duruyor. Başka bir şey yok. Burada tuşları var. Buradan temiz suyu koyuyoruz. Deterjanı da buradan koyuyoruz içine. Sıvı deterjan koyduk biz. Yani katıyı sulandırıp da koyulabilir herhalde. Sıcak suyla. Hafif sulandırılıp. Onun dışında şu ön tarafın hadi hortumunu takmaya gösterelim. Burada bir temiz suyun geldiği, bir de süpürgenin çektiği kısım var. Pis suyu. Bu büyük hortumu üst tarafa takıyoruz. Bunun bir çıt sesi yok. Böyle direkt takılıyor ve direkt çıkartılıyor. Taktık. Ondan sonra şu küçük temiz su hortumunu da şu alttaki su çıkışı var. Buraya takıyoruz. Bir tık sesi geliyor orada. Yani tık diye ses geldi. Çıkartırken de şuna basıyoruz. Şuradan çevirerek çıkartıyoruz hafifçe. Şuradaki tuşa basıyoruz çıkartırken. Yerine taktık, tık diye oturdu. Başlığı zaten bu şekilde buraya takıyoruz. Temiz su haznesini, püskürtme yerini, köpüğü. Çektiği başlığı da buraya takıyoruz. Çalıştırdıktan sonra onu gösterecektik değil mi? Bu tarafta açma ve köpürtme tuşları var. Bu köpürtmeyi başlatıyor. Bir, bu ses geliyor dırırır diye. Başlattığımızda kapatalım. Normal açmaya bastığımızda da yine bir ses geliyor. Sonra köpürtmeye basıyoruz. Bu şekilde çalıştırdıktan sonra tabancanın bu kısmından da köpüğü attırıyorduk. Ondan sonra normal çekiyorduk zaten. Şu şekilde gösterelim bir tane. Yani şurada gösterelim. Açtık. Köpüğü de attık. Bu şekilde atıyor bak. Su atıyor hafif. Bunu bastığımızda da köpük veriyor buradan. Tamam. Koltukları yıkamadan önce, yıkayıp silmeden önce açma tuşuna basıyoruz. Sonra peşinden köpük verme tuşuna basıyoruz. Ondan sonra bu şekilde çektireceğiz. Buradaki tuşa kendince zaten su veriyor. Buna bastıkça da daha çok köpürtüp burada anlayabilirsiniz farkını. Basılı tuttuğunuzda göreceksiniz az sonra, basılı tuttuğunuzda daha çok köpükler burada gözükecek. Çekecek aynı zamanda köpükleri. Onun dışında az bir şey su verip basmazsak çekiyor. Başlatalım şimdi. Açtık. Köpük verdik. Ve Şu an basıyorum tuşa. Şimdi basmıyoruz. Kilit tuşu, kilit resminin olduğu tuşa basıyoruz buradan. Bir kere basıyoruz bu şekilde. Bir kere bastıktan sonra bunu açıyoruz zaten. Bıraksak da açılıyor. Açtık. Bunu iki taraftan böyle tutma yerleri var. Tuttuk, çektik düz. Çıktı. Burası temiz su haznesiydi demiştik zaten. Bura kirli su. Kirli olanı böyle. Burası da ayrıyetten şu şuraya önce tırnağı takıyoruz. Sonra burası. Bu şekilde şunu çıkarttık. Şunu da şu şekilde ayırıp bu da bu şekilde çıkıp içeride temizleniyor, dökülüyor.